Herkese merhabalar, ben Havva Kahraman. Ne Var Orada'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, uzun aylar geçti yeni bir video yayınlamayalı. En son nispeten kısa bir içerikle geri dönmüştüm ve inşallah hani bu geri dönüşümün bir başlangıcı olur demiştim. Öyle bir niyet etmiştim. Yine olmadı, yine olmadı. Aslında onun üzerine bir video daha çektim. O da tam iki saat yirmi dakikaydı. <laughs> Dolayısıyla onu da yayınlamamaya karar verdim. Instagram hesabımı takip edenler hani belki hatırlar ya da fark etmişlerdir. Çünkü gerçekten kimsenin kimse o kadar uzun bir süre dinlemesinin özellikle de günümüzde çok mümkün olduğuna inanmıyorum. Gerçekçi bulmuyorum. Bu sefer inşallah yine daha kısa, öz bir şekilde mecalimi <laughs> anlatmaya çalışacağım. Öyle söyleyeyim. Efendim tabii ki ülke gündemi, dünya gündemi her daim son derece böyle acıtıcı e, olaylarla dolu ve bunca şey içerisinde hepimiz bir şekilde kendi hayatlarımızda devam ettirmeye çalışıyoruz. Ben de tabii ki öyle. Bir yandan çalışıyorum, bir yandan yüksek lisans sürecim başladığı için derslere girip çıkıyorum. Çok da mutluyum, çok keyifli devam ediyor işin bu kısmı ve buralara tutunarak tabii ki ben de akıl, ruh <laughs> ve beden sağlığımı korumaya çalışıyorum. Bu da aslında belki benim için en azından kendime iyi bakmanın yollarından bir tanesi. Umuyorum ki hepimizin bu şekilde e, tutunabildiği, kendine iyi bakabildiği yollar vardır. Çünkü aslında bugünkü konumuz da tam olarak bununla alakalı. E, yine elimde bir kitapla geldim. Şöyle yakından göstereyim. Vücudunuz hayır diyorsa, altında da duygusal stresin bedelleri yazıyor. Kitabın yazarı Doktor Gabor Mate. E, bütün kitabı anlatmayacağım bu sefer. <laughs> Ama e, kitap aslında adından da anlaşılabileceği gibi duygusal stresin, özellikle de çocukluk döneminden itibaren kronik bir şekilde maruz kalınan stresin ilerleyen yıllarda ne gibi fizyolojik etkileri olabileceğine e, dayanıyor. Yani temel olarak pek çok vaka örneği de içeriyor aynı zamanda. E, ve burada e, şunu söylüyor tabii ki e, hastalıkların, özellikle de hani kronik hastalığı olan birilerinin, insanların e, vücutlarının sınırlarını e, aslında bu, bu yolla bir şekilde fark etmeye başladıklarını, hastalık yoluyla fark etmeye başladıklarına dikkat çekiyor. E, kitabın tamamından dediğim gibi bahsetmeyeceğim. Çok okumanızı tavsiye edeceğim bir kitap gerçekten. Çok güzel bir anlatımı var. Çok akıcı, çok anlaşılır. Hiç teknik değil. İşin uzmanı olmak gerekmiyor. Herhangi bir alanda uzmanlaşmış olmak gerekmiyor.
Çok güzel bir dili var. Ben burada aslında sadece kitabın son bölümünden yola çıkarak bir içerik hazırladım bugün size. E, kitabın en son bölümü İyileşmenin Yedi Anahtarı başlığıyla e, yer alıyor kitapta. Ve e, önceki bütün bölümlerde dediğim gibi çeşitli kronik hastalıkların kökenlerine, kök nedenlerine e, bakarak bir takım araştırmalar ve bulgular paylaşıyor Doktor Gabor Mate. Ve sonunda da e, bu iyileşmenin yedi anahtarı bölümünde de aslında o iyileşmeye giden yolda atabileceğimiz bir takım adımlardan e, bahsediyor bize. E, burada her ne kadar e, kitabın ana konusu işte kronik hastalıklar ve bu hastalıklardan iyileşme sürecini baz aldığı için bu bölümün başlığı da iyileşmenin yedi anahtarı olmuş olsa da bunları aslında sadece herhangi bir hastalıktan iyileşme süreci gibi düşünmek durumunda değiliz bence. Genel böyle hayat prensipleri olarak bakabileceğimiz, aklımızın bir köşesinde tutabileceğimiz ve hani hastalanmayı beklemeden e, ya da belki gerçekten vücudumuzdaki bir takım sinyalleri fark ederek bunların daha ciddi bir boyuta dönüşmesinden önce belki bir takım adımları atmak olarak düşünüp bu içeriği hazırlamak istedim. Hazırsanız lafı daha da uzatmadan bu yedi anahtara geçmek istiyorum. Evet, ilk anahtarla başlayalım. Birinci başlığımız kabul. Şimdi kabul çokça duymaya başladığımız kavramlardan bir tanesi. Şunun altını çizerek, aslında ne olmadığını tanımlayarak başlamak istiyorum. Kabul dediğimiz şey herhangi bir şeye katlanmak anlamına gelmiyor kesinlikle. İnkarı reddetmek anlamına geliyor. Ve aslında aynı zamanda öz şefkat konusuyla da çok yakından ilgili. Yani kendimize yönelik saf bir merak içerisinde olmak ama bunu şefkatli bir yerden de yapmak. Yani kendimizde keşfettiğimiz her şey hoşumuza gitmek zorunda değil. Her şeyi sevmeyebiliriz. Sevmek zorunda değiliz. Fakat buradaki kritik nokta, kritik kelimeler şefkat ve yargılamamak. İnsan olduğumuzu, acı çekebileceğimizi, yardıma ihtiyaç duyabileceğimizi kabul etmeyi kastediyor burada Doktor Gabor Mate. Ve nasıl ki acı çeken, yardıma ihtiyaç duyduğunu gördüğümüz birine şefkatle yaklaşırsak, sevecenlikle, özellikle de bu kişi yakınımızsa, ona karşı nasıl duygular içerisinde olur, olursak eğer, kendimize de aynen bu pencereden bakmak ve kendimize de bu kabulle, bu ön yargısızlıkla yaklaşmayı kastediyor kabul derken.
İkinci anahtar farkındalık. Farkındalık aslında bizim e, büyürken ya da yaş alırken <laughs> diyelim kaybettiğimiz bir beceri. Hayvanlar ve çocuklar bu konuda bizden çok daha yetenekliler. Onlar gerçek duygusal işaretleri bizden daha iyi fark edebiliyorlar. Ve çok ilginç aslında farkındalık dilsel becerilerimizin gelişmeye başlamasıyla beraber kaybetmeye başladığımız bir yeti. Peki ne yapacağız bunu geri kazanmak için? Tabii ki dilsel becerilerimizi unutacak halimiz yok. Buna gerek de yok. Ee, ama şöyle bir şey var, yani bir tarafta duyduklarımız var. Bir tarafta da gerçek hislerimiz, iç sesimiz var. Ve bazen bu ikisi çelişiyor. Karşımızdakine bakıyoruz, bir şey söylüyor bize. Ama bizim o anda aldığımız mesaj farklı. Yani o söylenen sözle bizdeki hissiyat birbirini tutmuyor, örtüşmüyor. Bu da aslında çeliştiği durumda bizim kendi gerçekliğimizi bulmamızı zorlaştırıyor bir nevi. Ve bu noktada aslında yönelmemiz gereken yer çok belli: sezgilerimiz. Sezgi dediğimiz kavram da öyle aslında işte kaynağı belirsiz bir altıncı his değil. Tam tersi, kaynağı çok belli, kaynağı biziz. Tam olarak biziz ve sezgi konusunda bir bütünsel şekilde yaklaşmak gerekiyor. Bunun için de kendimize dönmemiz, kendimizi dinlememiz gerekiyor her şeyden önce. Sezgileri duyabilmek, gerçekten duyabilmek ve kendimizin ya da bir başkasının dışarıdan söyledikleriyle içsel olarak algıladıklarımız arasındaki farkı yakalayabilmenin yolu bolca pratik yapmaktan geçiyor. Bazen yetişkinler, ebeveynler bunu çocukları için de yaparlar. Buna yansıtma deriz. Yani aslında bir nevi somutlaştırma, o duygunun adını koymak. Bunun yollarından bir tanesi de beden taraması yapmak. Yani bedene dönüp bir bakmak. Herhangi bir durum karşısında ne hissediyoruz? Hangi duyguyu hissediyoruz? Onun hem adını koymak hem de bunun ötesinde o duyguyu vücudumuzda nerede hissettiğimizi fark etmek. Yani midemizde kelebekler mi uçuşuyor? Kalbimiz daha mı hızlı artıyor? Boğazımız mı düğümlendi? Saçlarımız mı dikildi? Yüzümüz mü kızardı? Ellerimiz mi titriyor? Gibi gibi aklımıza gelebilecek pek çok aslında fiziksel sinyal söz konusu olabilir burada ve aslında bu farkındalıkla beraber vücudumuzun gönderdiği stres sinyallerini de zaman içerisinde ayırt etmeye başlıyoruz. Zamanla zihnimizin gözden kaçırdığı ipuçlarını bize bedenimiz vermeye başlıyor ve biz bedenimizin verdiği bu sinyalleri anlamaya başlıyoruz. Yani bedenimizin bunu nasıl yaptığını, bu mesajları bize nasıl ilettiğini, hangi yollarla iletti, ilettiğini öğrenmeye başlıyoruz diyebiliriz farkındalık dediğimiz noktada.
Üçüncü anahtar öfke. Bu bölüm kitapta bir örnekle başlıyor ve ben de onu aktararak başlamak istiyorum. Bir Woody Allen e, filminde karakterlerden biri ben hiç öfkelenmem, onun yerine vücudumda tümör yaratırım diyormuş. Çok çarpıcı bir örnek ve artık öfkenin bastırılmasının hastalıklara zemin oluşturduğuna dair pek çok araştırma var. Bunu biliyoruz. Fakat bunun ötesi de var. Doktor Gabor Mate'nin söylediğine göre Af, öfkenin, <laughs> afkanın, öfkenin sağlıklı bir şekilde ifade edilmesi, açığa vurulması iyileşme sürecini destekliyor veya bazı durumlarda hayatta kalma süresini uzatıyormuş. Yapılan araştırmalara göre bunun kanıtlandığını söylüyor Doktor Mate. Şimdi öfke konusu biraz kafa karıştırıcı bir konu biliyorum. Bu benim için de uzun zaman öyleydi ve hala aslında biraz da öyle. Ee, çevreme baktığımda pek çok kişi için de bunun böyle olduğunu görüyorum. Bunun belki en temel sebeplerinden bir tanesi bizim öfke duygusunu şiddet eğilimiyle ve saldırganlıkla belki birbirine biraz karıştırıyor olmamız. Ee, yani bir kavram karmaşası aslında söz konusu ve biz genelde öfkeyi bastırıp bastırıp, baskılayıp baskılayıp sonra bir noktada artık taşıyamaz hale gelince böyle bir patlama şeklinde yansıtan örneklere çokça tanıklık ettiğimiz için öfkeyi dışa vurmak deyince de aklımıza direkt bu geliyor belki. Aslında burada dikkatlice bak, bakarsak eğer her iki durum da sağlıklı değil. Yani ikisi iki ayrı uç gibi, birinde e, sağlıksız bir dışa vurum var, bir diğerinde de bastırmak ve yaşamamaya çalışmak, görmezden gelmek var. Dolayısıyla ikisi de sağlıklı değil ve Doktor Gabor Mate diyor ki, onun ifadesiyle söyleyecek olursak bu durum aslında anormal duygu salınımlarına bir örnek teşkil ediyor. Şimdi burada sağlıklı öfkeyle patlama şeklinde tezahür eden öfkeyi hiddet olarak adlandırıp bir ayrıma gidiyor aslında. Ve bedensel etkilerini de şöyle ayırt edebileceğimizi söylüyor. Sağlıklı bir öfke bize gerçek bir rahatlama ve gevşeme imkanı sağlar. Oysa hiddet dediğimiz şey vücutta tam tersi etkiler yaratır ve bunlar aslında çok anksiyeteyle benzerlik taşır. Nefes daralması, kalp sıkışması, sesin gerginleşmesi gibi. Öfkeyi sağlıklı bir şekilde yaşayabilmek için öncelikle bizi neyin öfkelendirdiğine dönüp bir bakmamız gerekiyor. Neden tetiklendik? Yani bu bir sınır ihlali olabilir, kendimizi tehdit altında hissetmiş olabiliriz, bir kayıp yaşamış ya da bir kayıp tehdidi hissetmiş olabiliriz gibi gibi. Bunun nedenini anladıktan sonra da aslında o öfkeyi sağlıklı bir şekilde ifade etmenin yollarına bakmaya başlıyoruz. Yani eğer o kızgın hissetmemize sebep olan şey her neyse onu bir kere öncelikle bir enine boyuna düşünmek için kendimize izin vermek ve böylece kimseye, kendimize dahil olmak üzere kimseye zarar vermeyecek muazzam bir güce erişmek. Burada artık kontrol bizim elimizde. Kontrolsüz bir şekilde öfkemizi kustuğumuz bir durum söz konusu değil. Sorumluluğumuzun farkındayız. Sağlıklı bir şekilde o duygunun, o öfke duygusunun tabiri caizse üzerimizden akıp geçmesine izin veriyoruz aslında ve aslında son olarak yine söyleyecek olursak sağlıklı bir öfkenin içerisinde sınırlara saygı göstermek var. Yani kendi haklarımızı savunurken kimsenin sınırlarına da tecavüz etmiyoruz. Dördüncü anahtara geldik. Dördüncü anahtar özerklik. Şimdi özerklik konusu aslında tam olarak öfkeyi bitirdiğimiz yerden devam edeceğimiz bir konu başlığı, konuşmaya başlayacağımız bir konu başlığı sınırlarla doğrudan alakalı. Sınırlar belirsizleştiğinde acı çekmeye başlıyoruz. Doktor Gabor Mate diyor ki, hastalanması muhtemel insanlara dair tahminde bulunan araştırmalara baktığımızda özerk bir benlik inşa edemeden çok ciddi sınır ihlalleri yaşayanların en büyük risk altındaki grup oldukları tespit edilmiş. Tahmin edebileceğimiz gibi burada özerk bir benlik inşa etmek için öncelikle belli bir yaşa gelmek gerekiyor. Dolayısıyla da aslında çocukluk deneyimleri ön plana çıkıyor. Çünkü tabii ki çocukların belli bir yaştan önce özerklik, özerk bir benlik geliştirmesi beklenemez. İşte tam bu noktada da çocukların yakınındaki onlara ana bakım veren kimselere, bu genellikle anne baba ama farklı durumlarda farklı kimselerde olabilir, yetişkinler olabilir. Bu yetişkinlere çok önemli bir sorumluluk düşüyor çocuklara sınır kavramını öğretmek. Çünkü bir birey sınır kavramını bilmezse eğer, bilmeden yetişirse kendi sınırlarını inşa etmesi de belli bir yaşa geldiğinde, keza bu sınırlar ihlal edildiğinde bunu fark etmesi de mümkün olmayacaktır. Ee, öte yandan bunu söylemekle beraber dönüp içinde yaşadığımız topluma baktığımızda, kendi çocukluk deneyimlerimizi düşündüğümüzde birine bir şeyleri öğretebilmek için önce kendimizin bilmesi gerektiğinden yola çıkarak bunu söylüyorum ki bunlar bize ne kadar öğretildiği de belki dönüp kendimize sormamız gerekiyor olabilir. E, fakat sonuçta hayattayız ve hayatta olduğumuz sürece her şey mümkün, her şeyin telafisi var. E, hiçbir şey için de geç değil. E, sınır kavramını kendimize öğretebilmek için öncelikle kendi sınırlarımızı fark edebilmek için de yapmamız gereken şey çok basit. Yine kendimize aslında sorular sormak. Ben neyi arzuluyorum, neyi gerçekten istiyorum? Hayatımda neyi daha çok ya da daha az istiyorum? Neyi hiç istemiyorum? Benim kırmızı çizgim ne? Sınırlarım neler? Sınırlarım nerede duruyor? Bunları sorarak ve bunların pratiğini yaparak bu sınırları sağlıklı bir şekilde koyabilmek mümkün. Ve aslında tam olarak bu anda işte bir içsel kontrol merkezi geliştirmeye başlıyoruz. Ve bu içsel kontrol merkezinin adı da özerklik diye özetleyebiliriz. Geldik bir sonraki anahtarımıza. Özerklikten sonra beşinci anahtar olarak bağlılık geliyor. Bağlılıktan kastımız da aslında dünya ile kurduğumuz bağlantı.
Bağlantı iyileşme süreçlerinde hayati bir önem taşıyor. Sosyal temas, sosyal ilişkiler o kadar önemli ki en az fiziksel temas kadar önemli. Özellikle hayatın ilk yıllarında yine buna dair çok çarpıcı araştırmalar var. Yeni doğanlar üzerinde yapılan. Bir bebeğin bütün fiziksel ihtiyaçları tamamen karşılansa dahi yeterince sevgi, yeterince ilgi ve sosyal temas almadığında, duygusal ihtiyaçları karşılanmadığında bir noktadan sonra hayatta kalması bile mümkün olmayabiliyor. E, bu aslında yetişkinler için de bir noktaya kadar geçerli. İstediğimiz kadar yalnızlığı seviyor olalım, istediğimiz kadar bireysel bir mizacımız olsun. İnsanlar olarak sosyal varlıklarız ve hayatımızdaki sosyal ilişkilerin boyutu bizi doğrudan etkiliyor. Dolayısıyla da yakın temas kurmaya hepimizin ihtiyacı var. Yani aslında burada e, tıpkı ilk maddede konuştuğumuz şeyleri de düşünebiliriz. Yardıma ihtiyaç duyabileceğimizi kabul etmek gibi bağlantıya ihtiyaç duyduğumuzda kabul etmekle başlıyor her şey. Bu bizi savunmasız ya da e, kırılgan yapmaz. Tam tersi bağlantıya açık olmak demek aslında direksiyonda olmak anlamına geliyor bana kalırsa. Çünkü duygusal hassasiyetten korkmadığımızın, sevilebilir olduğumuza dair bir inanç geliştirdiğimizin göstergesi e, bağlantıya açık olmak, bağlantı kurmayı istemek. Ve elbette böyle baktığımızda yine öz şefkatte de e, son derece el ele olduğunu düşündüğüm bir, el ele yürüdüğünü düşündüğüm bir anahtar diyebiliriz bağlılık için. Altıncı anahtara geldik. Altıncı anahtar kendini ortaya koymak. Kendini ortaya koymak, eğer tek cümleyle tanımlayacak olursak kendimize ve dünyaya var olduğumuzu ve kimsek o olduğumuzu ilan etmek demek. Bu bir eylem değil, bir oluş şekli, bir tepki değil kesinlikle. Kendimizi ortaya koymak derken birine ya da bir şeylere karşı çıkmak ya da sorumsuzca canımız ne isterse onu yapmayı kastetmiyoruz tabii ki. Kendini ortaya koymak eylemden bağımsız bir durum. E, hatta eyleme geçme ihtiyacını bırakmak olarak da tanımlanabilir. Yani eylemin tam tersi bir anlamda taşıyor olabilir. Şimdi modern çağda baktığımızda sürekli bir meşgul olma, sürekli bir şeyler yapma çabası içerisindeyiz. Her anı doldurma verimlilik olarak addediliyor. Zaman boş geçirmemek falan gibi işte zamanın kıymeti üzerine kavramlar çok fazla konuşuluyor, tartışılıyor. Elbette ki zaman çok kıymetli, çok değerli fakat bir şey yapmıyor olmak, her anı bir meşguliyetle doldurmuyor olmak da zamanı aslında verimsiz geçirdiğimiz anlamına gelmiyor. E, fakat günümüzde işte eyleme geçmezsek korkunç bir boşluğa düşeceğimize dair bir inanç geliştirdik. E, bunu geçtiğimiz yüzyıllar içerisinde insanlık olarak geliştirdik. Halbuki bazen gerçekten sadece durabiliriz.
Bundan önceki başlıklarda da değindiğimiz ortak nokta aslında hep aynı şeyi fark söylüyoruz, fark edersek söylüyorum. Gerçek iç sesimizi duyabilmek için bazen biraz sessizliğe, bir molaya, bir sakinliğe ve kendimize dönmeye ihtiyacımız var. Kendimizi ortaya koymak da belki tüm sıfatlarımızdan, ünvanlarımızdan, sosyal hayat içerisindeki rollerimizden sıyrılıp bunlardan bağımsız, arındırılmış bir şekilde kendimize biçtiğimiz pozitif değeri fark etmek anlamına geliyor. Ve geldik son anahtar, son anahtar olumlama. Son başlık. Burada iki temel değerden bahsediyor yazar kitapta. Olumlama yaptığımızda pozitif olana, değerli bir şeye yöneliriz ve bunun birinci değeri kendi yaratıcı benliğimizdir diyor. Tüm insanların içerisinde bir yaratma dürtüsü vardır ve bu hepimizde farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Kimimiz bunu yazarak hayata geçiririz, kimimiz yemek yaparak ifade ederiz, kimimiz sanatla, sporla, başka bir hobiyle, belki bahçeyle uğraşarak gibi gibi. Ama buradaki temel mesele eğer her ne yapıyorsak onun hakkını vermekten geçiyor. Bana ne iyi geliyor? Bu soruyu sormak kendimize ve samimi bir cevapla o samimi cevabın üstüne giderek onun için o, o şey her neyse onun için bilinçli bir şekilde bile isteye vakit ayırmak e, ve o eylemi gerçekleştirmek aslında. İkinci temel olumlama ise diyor yazar evrenin kendisidir. Yani bütünle olan bağlantımızdır diyebiliriz. Aslında yine döndük bağlantı konusuna. Dediğim gibi aslında burada konuştuğum, anlattığım tüm başlıklar, tüm anahtarlar bence birbiriyle çok örtüşüyor, çok entegre. Birini diğerinden ayrı düşünmek çok mümkün değil. Birbirini tamamlıyorlar. Kopuk, tek başına dünya ile teması olmayan varlıklar değiliz ve bu sağlıklı da değil. Spiritüel çalışmalarda sıkça arayış sözcüğü geçer. Arayış sözcüğü kullanılır. Bu tesadüf değil diyor yazar. Herhangi bir hastalık geçiren pek çok insan aynı zamanda eş zamanlı olarak ruhsal benliklerine de yönelmeye başlıyorlar. Arayış kavramı biraz belki burada ortaya çıkıyor. Fakat şunun da altını çizmekte fayda var. İyileşmeyi sadece spiritüel yöntemlerde arayamayız. Arasak da muhtemelen bulamayız, eksik kalır. Çünkü beden, zihin ve ruh bir bütündür. Bir denge içinde olmalıdır. Herhangi birini yok saymak belki de bir nevi hastalıklara davetiye çıkarmaktır. Dolayısıyla sadece ruhumuza değil, bedenimize ve zihnimize de daima iyi bakmayı, bakım vermeyi ihmal etmemek gerekiyor diyerek bu bölümü burada bitiriyorum. Kendinize iyi baktığınız, mümkün olduğunca bu kadar olumsuzluk içerisinde bedenimizden, ruhumuzdan, zihnimizden hiçbirini ihmal etmeden şefkatle bakım vermeyi başarabildiğimiz günler diliyorum. Ee, umuyorum ki tekrardan arayı bu kadar açmadan yeni bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Eğer bölümü beğendiyseniz paylaşmayı ve yeni bölümleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Ve, e, tabii ki yorumlarınız varsa bunları da merakla, heyecanla bekliyorum. Bundan sonraki bölümlerde değinmemi istediğiniz farklı başlıklar varsa onları da yazabilirsiniz. Çok sevinirim. Çok sevgiler. Görüşmek üzere.